Glikoz şurubu ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glikoz şurubunun briks değeri neden önemlidir? Briks değeri şurupta çözünmüş katı madde miktarını gösterir ve genellikle yüzde yetmiş beş ile seksen beş arasındadır. Düşük briks değeri mikrobiyal bozulma riskini artırır ve raf ömrünü kısaltır. Yüksek briks ise kristalizasyon eğilimini güçlendirir ve işlenebilirliği zorlaştırır, refraktometre ile düzenli ölçüm yapılmalıdır. Su aktivitesi yani A V değeri ile briks arasında ters korelasyon vardır. Standart üretimde briks değeri artı eksi yüzde bir toleransta tutulmalıdır. Konsantrasyon işlemi sırasında sıcaklık ve vakum kontrolleri ile istenilen briks seviyesine ulaşılır. Seyreltme gerektiğinde saf su kullanılmalıdır. Glikoz şurubu ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.